Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Müsab'da şu an gördüğünüz gibi craftrise server'ındayız arkadaşlar. Craftrise server'ında sizlere çok güzel mutlu bir anımı paylaşacağım. Arkadaşlar şu an e, Dragon Escape'e şöyle bir giriyorum siz, sizlerle beraber. Ve arkadaşlar bura, şimdi buraya geliyorum. Bura daha yenilenmedi arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. bin otuz iki puan slash slash stats yazıyorum. bin kırk puan. Arkadaşlar altıncı yazıyor da şu an gördüğünüz gibi bu bin otuz iki, ben bin kırk puanım ve şu an gördüğünüz üzere beşinciyim. Sizlerle bu mutlu anımı paylaşmak isterim. Ee, Dragon Escape'de beşinci oldum. Ve e, bu beşinci olmam nedeniyle sizlere bazı yanlış verdiğim bilgileri öğreteceğim. Bu arada oyun sesi çok fazla geliyorsa kusura bakmayın. Bakın buradan normal gidiyorsunuz. Tamam, daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Sonrasında buradan atlıyorsun. Aynı benim şekilde yapın. Sonra buradan yukarıya bakarak atlayın ki kafanızı çarpmadan gidin. Buradan soldan gidin her zaman. Çünkü burada bir tiki triğimiz var. Ben arkadaşlar bu trikleri kullanarak beşinci oldum. Buradan buraya bakarak zıplıyoruz. Ön, önümüzde referans var. Bu arada ona da selamlar buradan. Ben beşinci olma videosunu çekeceğim dedi. Bu arada interneti kötü diye çok fazla kasamıyormuş. Ben bu arada e, o taktikleri e, o şimdi ne, bu taktiklerimiz aynı. Arkadaşlar bu arada şunu öğrenin. Buradan eğer geçerseniz, aynen bu şekilde geçebilirseniz eğer, e, şöyle bir taktik var. Aynen bunun yaptığı gibi, referansın yaptığı gibi. Buradan zıplayarak geçin ki e, daha kolay bir şekilde bitirin. Şu an referans birinci oldu. Helal olsun diyorum. Yani sorun yok. Ben bunu her şekilde atacağım çünkü bu mutlu anımı paylaşmak istedim. Şu an beşinci oldum arkadaşlar. Şöyle bir oyun daha girelim sizle beraber. Bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Burada hala Alemi Erda yazıyor ama şu an beş, beşinci benim. Siz merak etmeyin yani. Bu sıralan zaten arkadaşlar bu şey sıralanacak. Ee, bu şey S S'ini ben şu an burada koyarım size. Evet arkadaşlar S S'i gördünüz zaten, ben beşinciyim. Ee, bu arada büyük ihtimalle referans odadaysa ismini yanlış okuyor olabilirim de. O odadaysa büyük ihtimalle birinci olacaktı. Buradan selamlar ona tekrardan. Ha, bu arada bu taktikle e, şimdiki taktiklerim farklı. E, o arkadaşımdan çaldım onu da. <laughs> bu, bu taktikleri de. E, böyle yaparsanız arkadaşlar normalde kırk beş saniyede gidiyor, gidiyorken benim yaptığım yerde e, kırk üç saniyede gidebiliyorsunuz. Var doğru okuyayım şu referans aynen. Referans da bunları yapıyor. Aynı, aynısını ve şu an bu şekilde üçüncü sanırım. Aynen.
Bu arada at, e, Craftrise'da arkadaşlar nedenini ben bilmiyorum ama cidden aşırı lag var. Mesela bakın. Şu an o birinci oldu ya, ben tekrardan basamıyorum mesela falan. Böyle bug, bug falan oluyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki oyunda görüşürüz. Evet, on dokuz sekiz diye sayıyor şu an. Abi şurada beş, kendimi beşinci olarak görmek istiyorum da craftrise hala yenilemedi, bilmiyorum nedenini. <laughs> Press hala at. Bu arada şöyle mü-, müziği kısmak istiyorum. Ee, bu arada o Nether haritasına bir daha geleceğim. Çünkü taktikleri tam detaylı olarak, e, anlatamadım konuşmaktan. Ama buradaki taktikler arkadaşlar klasik. Bunları yaparsanız yüzde doksan ihtimalle birinci olursunuz. Tabii ilk beşten birisi gelmedikçe. İlk beşten birisi gelince direkt sizi yeniyor. Hile var oğlum o adamlarda, şey yapmayız. Bende yok ama. Ben söyleyeyim onu da, adamlarda hile var. Bak mesela referansa bakıyoruz. Ha, oyunda değilmiş, tamam o zaman biz birinciyiz. <laughs> Evet, böyle de arkadaşlar bazen balta zıplamıyor, zıplatmıyor falan. Ondan dolayı böyle sıkıntılar olabiliyor. Mesela gördüğünüz baltaya basmama rağmen balta beni zıplatmadı. Ama sorun yok. Ee, iyi biri yok çünkü oyunda. Hatta şu an bir kişi kalmış. O kişi de önce direkt kazandığınız yazısı çıkacak. Kardeşim ölür müsün? Lütfen hadi. Hadi kardeşim ya. Ölmedim. Bu arada tekrar hatırlıyorum, hatırlatıyorum. Bu haritadaki tek farklı taktiğimiz, eğer burayı, e, buzlu yere kendiniz geçerseniz, e, tam buraya geldiğinizde ileri doğru balta basmayı unutmayın. Zaten, e, önceki şeyde gösterdim. Onu yapmayı unutmayın çünkü o aşırı fazla öne geçiriyor. Bu arada oyun birincisinin de yaptığı bir tak-, taktiktir bu. Bu. E, bu arada video önerileriniz varsa yorum atmayı unutmayın. Bir de şu an i butonundan çıkan, e, videomu da izlemeyi unutmayın. Burada bayağı biraz oynayalım arkadaşlar. Bu arada cidden ne çekeyim yani yorumlara yazın video içeriği olarak, taktik olarak. Ee, n-, bundan sonra bir Nether haritası da gelsin arkadaşlar. Videoyu ben kapatacağım. Bu arada, e, şu Dragon Escape'in bu yanını sevmedim. E, craftrise arkadaşlar kazandığın yazısını aşırı uzun tutmuş. Nedenini ben de bilmiyorum. Bilmiyorum, bence gereksiz olmuş. Bir de bilgisayarı kötü olan arkadaşlarımız var. O, e, kazandığın yazısını görünce bile bilgisayarı kasıp donabilir. Bence kötü olmuş yani o kazandığın yazısı. O kadar animasyonlu olmaya gerek yoktu. Ya bence gereksiz yapmışlar o, o kadar animasyonu falan. Bilmiyorum, siz de ben, benle aynı düş-, düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada, e, kanala abo-, kanala abone olmayan sayısına baktım arkadaşlar. Beni izleyenlerin yüzde yetmişi kanalıma abone değil. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. iki bin yüz izlenen bir videom var.
Ve o iki bin yüz izlenen vi-, videomun üzerine sadece benim, e, yüz altmış abone oldu. Aynen. Şu an yüz altmış abone olması, e, bayağı kötü bir şey arkadaşlar. Çünkü iki bin izlenmiş, iki bin izlenme alan bir videosu olan bir kanal yüz elli abone olması arkadaşlar bayağı kötü bir şey. Çünkü abone alamıyor demektir. Lütfen siz de abo-, abone olmayı unutmayın arkadaşlar, lütfen. Bu arada editte sevmediğiniz bir yerler varsa, sevmediğiniz kısımlar varsa bunları da belirtin. Ee, çünkü sizin isteğiniz üzerine yapacağım. Bu arada, e, şimdi bilmiyorum. Bence üçüncülüğe geçebilirim. Üçüncü olabilirim çok rahat bir şekilde ama şimdi YouTube'a devam edemeyeceğim o zaman büyük ihtimalle. Şimdi YouTube'a mı devam edeyim yoksa, e, bu üçüncü olup bir tane daha videosunu mu çekeyim? Bilmiyorum. Siz yor-, onu da yorumlarda belirtirsiniz. Bu arada bu videoyu tek başına çekiyorum. Hastanede ders çalışıyormuş inek. Öyle. Bu arada Nether haritası da bir gelmedi. O taktikleri size tekrardan göstereyim ama o arka, o arkadaşlar o Nether haritası geldiği anı tekrardan izlerseniz büyük ihtimalle anlayacaksınızdır ne yaptığımı. Buradan yukarı bakarak yapın. Yoksa böyle olabilir yani. Evet arkadaşlar, o failimden sonra devam ediyoruz. Bu arada craftrise hala yenilemedi. Şu beşinci olarak kendimi çok görmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok merak ediyorum nasıl olacak. Çünkü arkadaşlar bu videoyla bu, e, bu beşinci oluşumu ölümsüzleştirmiş oluyorum bir, bir nevi. Bir de taktikleri size söyleyeyim. Şimdi oyuncuları gizliyoruz. Buradan dümdüz yürüyoruz. Artık şuradan gitmiyoruz. Buradan yürüyoruz. Şimdi buraya geldik ya. Buradan zıplayıp buraya geliyoruz. Sonra buraya doğru zıplıyoruz. Buraya. Buradan yukarı çıkıp baltayı böyle kullanıyoruz. Ve buraya geliyoruz. Buradan, bundan, buradan sonrası zaten eskisiyle aynı arkadaşlar. Eskisinin tamamen aynısını yapıyorsunuz. Tek fark, tek fark arkadaşlar, sizden daha hızlı giriyorsunuz ve birin, oyun birincisinde kullandığı bir taktik. Şu an zaten önümüzde kendisi bayağı fark açmış. Press'e de buradan selam eğer videoyu izliyorsa. Gerçi izlemiyordur da. Arkadaşlar bilmiyorum neden de, e, aşırı az konuşan birisi. Yani chat'e birinci olmasına rağmen hiçbir şekilde yazı yazmayan bir insan. Zaten bi-, birinci de bitirdi. Nether'daki taktikler de böyleydi arkadaşlar. Press zaten oyunu kazandı. Ee, zaten beşinci oluşumda kan-, kanıtını gördünüz. Ee, Press <laughs> geldiyse biz birinci olamayız zaten. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu biraz bilgilendirmek ve mutlu anımı size, e, şey yapmak, tanıtmak olarak oldu. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.
No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault.